Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni videolar, vloglar, günlük hayatımı sizlere kısa kısa da olsa paylaşıp yansıtacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bir çayla önce başlayalım güne. Ne dersiniz? Hadi bakayım. Bunca beni. Önce bir çayla başlayalım arkadaşlar. Normalde kofi içecektim ama çaysız hayat düşünemiyorum nedense. Çayımla bir başlayayım arkadaşlar. Videolarımı beğenirseniz, yorum yazarsanız, abone olursanız ben çok mutlu olurum arkadaşlar. Bakın önceden bu kanalıma Helin Selin karakterini paylaşıyordum. Anne, ikiz kız. Beğenirseniz çok sevinirim. Yorum yazarsanız, destek olursanız. Evet, dolabı boşaltalım bakayım. Bir kısmını çıkarmıştım. Kahvaltılar bozuldu ihtimal. Çünkü akşam çekmiştim işi. Hellim peyniri bozulmaz. O dursun. Bakarım yine. Türkiye'den getirttirdiğim, ay canım canım canım, keçi deri peyniri. Hakiki keçi deri peyniri. Bakın dışı böyle ama vermiş, içi bembeyaz. Yani çok güzel antibiyotik. Ben bunu Gümüşhane'den getirttirdiydim. Kaç deriydi böyle böyle küçük küçük ve sonuncusu kaldı. Anam boyum da yetmiyor. Leley boy da yok, boy da yok. Bu da ablamın mayaladığı yoğurt. El yapımı, ev yapımı yoğurt. Çok güzel yoğurt mayalar ablam. Alt tarafta. Anam, anam, anam ne var bakın burada. Abav, ebe gömeci. Ben bunu ne halde yaptıydım ama bu bozulmaz, et ürünü değil ya. Bakın ebe gömeci. Evet, şimdi suyu hazırlayalım, deterjanı hazırlayalım, dolabımızı silmeye başlayalım. Takipte kalın, geliyorum. Evet arkadaşlar, dolabı silelim dedik ya. Benim tansiyonum mu düştü ne olduysa biraz mola verdim. Böyle işte an ve an görüntülerim gelecek size. Dedim ya, bakmayın böyle göründüğüme. Oturdum, biraz mola verdim. Çayımı yine devam ediyorum içmeye. Biraz kendime geleyim. Dolabı silmeye başlarız arkadaşlar. Takipte kalın. Dolabın içindeki şeyleri çıkardım. Bakın dolabın içini.
Çıkardım. Onlar da yıkanacak. Dolap silinecek. Çocukları gönderdim. Evet, şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Çekerim. Şimdi çocukları saldım ve dolaba harıl harıl girişebiliriz arkadaşlar. İzledikçe daha iyi tanıyacaksınız. Dediğim gibi bak sakın yorumlarda eleştiri yahut herhangi bir yorum yahut kendinizi övmeye kalkarsınız. Yok şöyle de yok ben bir saatte yaparım da yok 2 saatte yaparım da. Videoyu iyi izleyin arkadaşlar. Ben en başında söyledim. Yani ona göre benim hevesimi kırmayın ha, bak karışmam. Şurada iki hazır vlog çekili sandalyeye çıkıyorum bu arada. Çünkü kollarımı uzatamıyorum. Kollarımda problem olduğu için. Bu arada biraz daha kaldırayım. Ben ayağa kalkınca ben uzanamıyorum kollarımdan. Güya iki bayan çağırdık. Dolabı sildirttirdik. Evi temizlettirdik. İnsan kendi yaptığı gibi olur mu? Şu yarım halimle bilene, tam yapamadığım halde bilene yine ben daha iyi yapıyorum. Herkes kendi işini daha çok beğenir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yeter ki Rabbim elden ayaktan düşürmesin. Şimdi şöyle bir şeyini alalım dolabın. O yüzden sandalyeye çıktım ki kollarımı askıya almayayım, germeyeyim yani kollarımı uzanıp da. Ay kollarım durdu. Dediğim gibi işte. Bak duymayın sakın benim hevesimi, şevkimi kırdığınızı. Şöyle baştan bir sıkalım yine. Tozunu aldım. Böyle temizlik olmazsa ben temizliğe temizlik demem ki. Ağır yaparım işimi ama temiz yaparım. Evet. Evet arkadaşlar, ya ben bu boş, bozuk dolaba emek harcıyorum bu kadar ya da düzelecek dolaba. Gördüğünüz gibi detay yerleri göstermek istiyorum.
Çay kaşığına böyle bu kenarları, zaten duvarlarının detay yerlerini sildim, göstereceğim size zaten. Evet arkadaşlar, silmeme rağmen tekrar tekrar inceleyip bakıyorum. Çay kaşığımızı böyle yaptım. Bakın şurada ne kadar silmeme rağmen şu köşede siyah noktalar gördüm. Yani küçücük böyle gözle görünmeyen derler ya. Normalde bir kitap okuduğum zaman, yayında yorumları okuduğum zaman gözüm görmez. Ama temizliğe gelince nedense biz bayanlar görürüz. Yazıları görüp okuyamayız ama. Yazıları görüp okuyamayız. Evet, şimdi görüyor musunuz burayı? Bu dolap bozuk değilse de bile benim yüzüme bozulacak. Ya bozuk bir dolaba bu kadar çaba sarf ediyorum ama sağlığım yerinde olsun da severim ben. İş yapabildikçe çok mutlu olurum ben. Yapamayınca huzursuz oluyorum. Dedim ya, bazen aynı anda aniden böyle halsizleşiyorum. Yapamazsam çok kötü oluyorum. Tırnağımı da böyle yapıyorum. Tırnak da yok da. Aha böyle bak. Kaşıktan daha iyi oluyor. Böyle yapmak. Diyeceksiniz ki <laughs> sağlam dolabı bile bozdun diyeceksiniz. Eminim. Bu arada TikTok adım Gurbet Kadını. Beni görenler zaten tanıyacaktır. Zaten paylaşacağım, görürsünüz kendi kanalımda. Yani aile boyu TikTok, YouTube. Dur bakayım hangimizin kanalı önce ilerleyecek? Seymen bir ara bayağı ilerledi. Seymen'le mukbang yapıyorduk. Anne oğul. Bayağı bir ilerlemişti Seymen aslında. Ama sonra durdurdu. Okuluydu. Dedi yaşım büyüdüm artık dedi. Hani mukbang yapmak istemedi. Dondurdu. Seymen dondurdu. Şimdi Gündoğdu büyük oğlum başladı. Ama Seymen'in videolarında da 2 yıllık videolarında da beni görebilirsiniz. Zaten beraber yaptık anne oğul Seymen'in videolarında. Gündoğdu'nun vloglarında da yine aile var.
Hep birlikte varız yani arkadaşlar. Geleceğim yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradan başlayayım. Kenarları zaten gördüğünüz gibi şu dip kenarları kaşıkla bezin ucunu incelterek iyice oralar alındı. Gördüğünüz gibi az önce şu dolaplar, buraların kenarları komple alındı. Buraların kenarları. Dolabı açınca ne kadar temiz gibi görünse de arkadaşlar silmeye başlamadan buraların kenarları olsun, şu aralarda olsun, siyah noktalar kalsa bile ne ben gıcık olurum. Sildim. Bu dolabın içi şu kenarlara gelince de kapağına bu lastikleri içleri zaten ayrılıyor. Tek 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 bezle sildim bunları kaldırarak. Şu böyle göründüğüne bakmayın. Şu dolabın şu içinin şu kıtırları, araları. Yani böyle kapağını da sildim. Buzluğunu sildim. Buzluğun şu kenar kısımlarında içleri, şuralar olsun. Yani ne bileyim, en detay yerini bile bırakmadım. Kapaklarını aşağı buzluğun kapağını sildim. Bu lastiklerin aralarını tek tek. Yani takipte kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kofi molası verdim. Bu arada Seymen'i çağırdım, gelmişti. Yetiş Seymen'im dedim. Şu an omuriliklerime masaj yapıyor. Ağrı başladı. Evet, kofiye başladım arkadaşlar. Biraz Seymen masaj yaptıktan sonra geçti şükür. Biraz rahatladım masaj yapınca. Ama iyi geliyor. Kollarım, ayaklarım birden uyuşuyor. Ama neticede iyi geliyor. En azından bana göre. Ay. İçeride az önce birbirine girdiler yine. Konuşmaları yükseldi, ses tonları. Masajı bitirir bitirmez gitti içeride oğlana. Büyük oğlana bulaştı. Bir gün düşeriz, bir gün hasta yatarız. İkinci günü geri iyi oluruz. Bakarsınız çocuklarla dışarılara çıkarız, gezilere gideriz. Ne bileyim yani an ve an bu mürüvvet karşınıza nasıl bir vlogla gelecek bilemezsiniz.
Yani bu TikTok'un gurbet kadını, gurbet teyzesi, gurbet ablası, gurbet annesi nasıl karşınıza gelecek bilemezsiniz. O yüzden diyorum işte, bu aileyi tanımak istiyorsanız takipte kalın, abone olun, bildirim zilini açın. Bildirimler gelsin vloglarımın. Yani YouTube'da abone olun, TikTok'ta takibe alın. Bu aileyi tanımaktan vazgeçmeyin. Hadi kofimi içeyim. Tekrardan dolabın içindekileri yıkamak için görüşürüz. Biraz iyi oldum. Seymin masaj yapınca kendime geldim. Hadi görüşürüz canlar.
Evet arkadaşlar, dolabı yerleştirdikten sonra, dolap bittikten sonra kıymalı yumurta kavurdum. Gündoğdu'nunki de yumurtasız ve karabibersiz. O yüzden şimdi yemek zamanı. Takipte kalın, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videonun kapanmasını yapmayı <laughs> unutmuşum nedense. Videoyu ayarlayıp paylaşmak için ayarlarken gördüm. Ay ben kapanışı yapmamışım dedim. Bu arada tabii akşam oldu. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Kusurumuz varsa affola. Hatamız varsa görmemezlikten gelin. Çünkü bu benim ilk vlogum YouTube'da. Kendi kanalımda ilk vlogum. Abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız sevinirim. Bu aileye destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerin desteğine gerçekten ihtiyacım var. Sizlerin desteği olursa ben yeni yeni güzel vloglarla karşınıza gelirim. Her gün bu aile nasıl bir vlogla karşınıza gelecek bilemezsiniz. Merak edin arkadaşlar. Haydi yarınki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.